Merhaba arkadaşlar, ben Alper, Minecraft Bedrock Edition'a hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapacağımız şey bir XP farmı ve ben bugün bu videoyu 4. kez ya da 3. kez çekişim mi ne oluyor, öyle bir şey oluyor. Şimdi ben size hızlı bir şekilde her şeyi kısaca özetleyeceğim. Şimdi bu çerçeve, büyük çerçeve nedir ne değildir, bunların hepsinden bahsedeceğim. Burada ufak çaplı bir balık farmı yaptım. Bu balık farmı güzel, iyi, hoş çalışıyor. Bunu büyük ihtimalle önceki kayıttan alırım. Buradaki kaydın şimdi şeyine gerek yok. Kullanmaya gerek yok bunu boş yere. Harcayıp da vaktinizi harcamayalım. Ve benim de vaktim artık gitmesin. Bu videonun akşama yetişmesi gerekiyor. Ardından şurada 9x9'luk güzel bir portal sistemiyle çalışan XP yaptık. XP farmı yaptım. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? O kadar verimsiz ki ve içime hiç sinmedi. Ya dedim ki ben dedim izleyicilerime dedim, daha bunun güzelini sunmak varken dedim, neden böyle daha çömez bir şeyle karşılarına çıkayım ki? Bunlar istediklerini yapsın, benim izleyicime kafasına göre dedim artık dedim. Ve sonunda gidip 17x17'lik altın farmını yapmaya karar verdim. Bu farma göre kesinlikle çok daha iyisi çalışıyor, çok daha güzel bir şekilde çalışıyor. Onu da görmüş oldum, öğrenmiş oldum. Şimdi size bunu hızlı bir şekilde göstereceğim. Ardından fırın sistemini denedik ve fırın sisteminden arkadaşlar ölmüşler. Haberiniz olsun, o yüzden denemeyin. Hiçbir işe yaramıyorlar kendileri. Ya en azından şimdilik benim kullandığım sürümde yaramıyor. Belki de sizin kullandığınız sürümlerde yarıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey çok basit. Burası yerde tam 17 tane obsidyen var. Şimdi bu obsidyenlerin bulunduğu yerlerden, hatta önce bunu yapmadan öncesinde şöyle bir şey yapıyoruz. Yani 17 çarpı 17. Köşeleri saymıyorum. 17 blok, 17 blok obsidyen buraya, 17 blok obsidyen yukarıya doğru. Ardından geliyoruz, bunu yakıyoruz. Kırıyoruz, tekrar yakıyoruz, tekrar kırıyoruz, yakıyoruz, kırıyoruz. Bundaki amacımız şu. Ne zaman zombi pigman doğarsa o zaman durabiliriz. Arkadaşlar zombi pigmanlar doğdu. Hatta 3 tane birden doğdu. Vay maşallah. Arkadaşlar zombi pigmanlar şimdi bu tarafa daha yakın doğdukları için bu tarafa doğru yapacağız. Sistemimizi bu tarafta çalıştıracağız. Bunlardan da bir kurtulalım öncelikle. Yürü lan buradan. Pislik yaratık seni. Bunları şuradan şöyle fırlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Buraya geliyoruz öncelikle. Buraları şöyle bir güzel bir kazalım. Burayı bir tertemiz yapalım. Ardından obsidyenlerin bulunduğu yerden bir blok buradan. Zaten su biliyorsunuz ki 8 blok anca ilerleyebiliyor. 8 blok da buradan geliyor. Aynı şekilde buradan böyle 20 blok aşağı doğru kazacağız. Şimdi size göstermek istediğim tekrardan söyleyeyim. Burası 17 blok. Şuradan şöyle diyor 17 blok. Toplamda 19 çarpı 19'luk bir alan yapacaksınız. Şimdi biz şu an 70. seviyedeyiz. Bunu 50. seviyeye kadar indireceğiz. Yani 20 blok aşağı kazacağız ve artı 2 indirmiş olacağız. Neden? Çünkü oraya bir huni ve bir sandık koyacağız. Şimdi arkadaşlar 22 blok aşağıya kazdık.
Yere bir tane şey koyuyoruz. Hopper koyuyoruz. Ardından şurayı şöyle güzel bir şekilde kazabiliriz. Ve buraları şöyle kapatıyoruz. Sonrasında elimize bir tane adı neydi? Tuzak kapısı alıyoruz. Bu tuzak kapısını aşağıdan koyabilirsiniz, yukarıdan koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. İstiyorsanız yarım blok da kullanabilirsiniz. Maksat buradan aşağı doğru gelen zombi pigman yavruları, küçük bebekleri sizin üzerinize doğru gelemesinler. Sonrasında buradan bir tık daha uzaklaşıp elimizde merdiven alıyoruz. Merdivenlerle yukarıya doğru kazaraktan merdivenleri yerleştirip yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey çok basit. Buraya geliyoruz. Bu köşeden doğmuşlardı ya. Buradan geliyoruz. Hatta bu köşeden doğup doğmaması da çok fazla bir problem değil aslında. İstiyorsanız bu tarafa da yapabilirsiniz ama en çok ne tarafa doğru düşüyorlarsa o tarafa doğru yapmanız sizin için daha mantıklı olur. Çünkü ona göre bir geliş gidişleri oluyor. Ardından geliyoruz, buraya bir tane dağıtıcı koyuyoruz. Bu dağıtıcının yanından 4 blok dışarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4. Ardından buraya gelip dağıtıcının bir önündeki bloktan buraya doğru bakan bir tane gözlemci. Bu gözlemciye bakan iki tane farklı gözlemci. Ardından bunların etrafını kapatıyoruz. Etraflarını kapattık. Şimdi iki blok yükselme zamanı. Şöyle yapıyoruz. Abicim bunu koymuyor. Böyle yaptığım zaman koymuyor. Bunu çıldırtıyor beni ya. İki tane de şuradan şöyle. Bir de bir şey diyeceğim. Siz gerçekten Bedrock'ta iyi dayanıyorsunuz ya. Bir an önce Java'ya geçin. İmkanınız varsa geçin. Gerçekten çok öneririm. Burası resmen bir işkence ya. Cümle de aynı şeye benzemedi. Aman tanrım, burası resmen bir harika der gibi.
Vay anam babam be! Burası resmen bir harika.
Çünkü Ramazan boyunca izlediğim tek Reels bunlar oldu ya. Karşıma o kadar çok çıkıyorlar ki. Çıldırdım. Şimdi geliyoruz. Bu dağıtıcının içerisine bir kova suyu bırakıyoruz. Ardından bu ikide bir de bunu fırlatıp fırlatıp duruyor. Buraya kadar her şey yolunda. Bunu yaptıktan sonra zaten sistem çoğunlukla bitmiş oluyor. Elimize bir kova lav almamız lazım. Hemen şuradan bir lavımızı alalım. Ardından geliyoruz, bunun ortasına lavımızı bırakıyoruz. Sistem birazdan çalışmaya başlayacak. Gitme o tarafa. Aman diyeyim. Karşıya geçme. Şimdi zombi pigmenleri atmaya başlayacak birazdan. Bekliyoruz. Hatta onlar gelene kadar biz şurayı şöyle iki blok kapatalım. Sağdan soldan gelenleri gidenleri de görebilmek adına böyle güzel bir çalışmamız olsun. Aşağıya doğru bir tanesi gitti. İki tane daha gitti. Buraları böyle komple 2 blok ya da 3 blok şeklinde kapatabilirsiniz. Hiç fark etmez. Arkadaşlar ön kısmına ise abicim yürü git şu tarafa. Ve farm o kadar hızlı çalışıyor ki bir şey değil mi? Gerçekten çıldırırsınız, kafayı yersiniz. Dersiniz ki bu ne kadar güzel farmmış diye beni yemin ediyorum alkışlarsınız. Bunlar şuradan çıkmadan bir an önce birazcık daha şöyle hızlı bir şekilde doldurabilirsek daha da tatlı olacak. Tamam. Şimdi şu dışarıya kaçan dayılardan da bir kurtulalım.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi farm muhteşem bir şekilde, verimli bir şekilde çalışıyor. Bir tane de bana yarım blok lazım. O yarım bloğu da nereden alabiliriz? Şuradan alabiliriz. Bunların üzerinde kapatalım çünkü bazen yukarıdan doğarsa aşağıya doğru atabilme ihtimali oluyor. Bunu da önüne geçmiş olalım. Gördüğünüz gibi aşırı derecede hızlı bir şekilde pigmenler geliyor. Aşağıya şimdi hızlıca iniyoruz. Ve umarım ama büyü basmadım. Neyse büyüsüz olsun. Bir fark eden bir şey olmayacağını sanmıyorum. Ya da olabilir. Hızlıca bir büyü basıp geleyim. Arkadaşlar kendimi öldürmek zorunda kaldım. Birazcık bir şey oldu. Çünkü experience'lar düşmediği için bunları da size daha bir şekilde net bir şekilde göstermek istediğimden dolayı da böyle bir sorunla karşılaştık. Neyse. Bunlar problem değil. Şimdi zombi pigmenlarımız hızlı bir şekilde geliyor. Fütursuz bir şekilde geliyor hem de öyle böyle hızlı bir şekilde değiller. Ardından burada itemlerimiz birikmeye başlıyor. Hızlı bir şekilde seviye de alıyoruz. Zaten yukarısı şu an ana baba günüdür. İstiyorsanız bunları bir tık daha genişletebilirsiniz boğazlarını. Çünkü bayağı problem yaratıyor. Hatta şöyle bir çıkıp göstermek gerekirse. Abicim bir tık hızlı çıkarsan çok tatlı olacak. Tamam, güzel bir şekilde geliyorlar. Birazcık daha hızlı gelirlerse burası tıkanıyor. Bir tıkanmada yaratacak gibi duruyor. Yaratmadı. Tamam, tatlı. Arkadaşlar bu şekilde istediğiniz kadar XP kasabilirsiniz. Birazcık fazla obsidian harcıyor farkındayım ama gerçekten bunun için değer. Çünkü başka türlü gerçekten imkanı yok. Hiçbir şey vermiyor, hiçbir şey elde ettirmiyor. Oyun buna hiçbir şekilde hepsine karşı. Olabildiğince karşı. Yani şurada az birazcık durmamızla bile şuradaki kılıçları da eritirseniz, fırında büyük ihtimalle eritiliyordur, Java'da eritiliyorsa. Burada da eritebilirsiniz. Erittiğiniz kılıçlarla da nugget parçası elde edersiniz. Altın parçası pardon. Bunlarla birlikte güzel bir şekilde altınınız olmuş olur. Arkadaşlar işte tam bundan bahsediyorum. Burası sıkışıyor. Burasının sıkışması çok kötü bir şey. Bunu nasıl engelleyebilirsiniz? Gerçekten bilmiyorum. Burası çünkü çok karışık. Adamlar buradan çünkü baya baya problem yarata yarata gidiyorlar. Bunları şurada öldürmeye çalışsak. Yani bunlar bize zaten triggerlandıkları için büyük ihtimalle aşağı doğru geleceklerdir. Daha hızlı bir şekilde gelmelerini bekliyorum. Aşağısı zaten ana baba günü gibi de olmuş. Burada problem yok. Şunları şöyle hızlı hızlı vurup hepsinin ekmeğini çalalım. Arkadaşlar buraya iki tane daha şey attım. Tabela attım. En azından zombi pigmenleri geldiği zaman fazla bir sorun yaratmasın bize. Hızlıca aşağı inelim. Şimdi burası ana baba günü gibi oldu. Yani burada istediğiniz kadar kasılabilirsiniz. Hatta şöyle bir survival'a da geçelim. Daha hızlı bir şekilde kasıldığınızda görürsünüz. Bunların içerisine bir de savurma falan da aldığınız zaman, ya da savurma mıydı, darbe miydi, neydi hatırlamıyorum tam şu an büyünün ismini. Ondan da eklediğiniz zaman burada istediğiniz kadar kasılabilirsiniz. Felaket şekilde yağıp yağıp geliyorlar. Bence Bedrock Edition'ın en güzel, en verimli altın farmı budur ve beni altın farmı yapmaktan da, XP farmı yapmaktan da kurtardınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum zombi pigmenler.
Baksanıza yani vurmalara doymuyorsunuz ya. Süper bir şekilde tokat manyağı yapıyorsunuz. Gerçekten harika. 10 numara 5 yıldız. Aman tanrım, bu farm tam bir harika. Arkadaşlar umarım farm hoşunuza gitmiştir. Şu an yapılabilecek Bedrock'taki en iyi altın farmını yapmış bulunmaktayız. İstiyorsanız aşağıda, yani ben kendimi öldürmek istemiyorum, XP ile uğraşmak istemiyorum, kendi kendine ölsün derseniz de eğer, şu arkamda gördüğünüz şey vardı ya, barut farmı. Oradaki gibi bir trident farmı yaparsanız zombi pigmenler kendi kendine ölecektir. Zaten Bedrock'ta trident bulmak da zaten çok basit olduğu için sizin için sorun yaratacağını düşünmüyorum. O zaman bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Instagram adresimizden de bizi takip edebilirsiniz. Sahurla bir gün arayla bazen minecraft yayınları açıyorum. Oralarda katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.